Hepiniz hoş geldiniz. Örüntü sorularından 3. videomla devam ediyoruz. Şimdi bakın, şekillerle gösterilmiş bir örüntü sorusu. Bu arada örüntülerimiz şekillerle gösterilebilir, sayılarla gösterilebilir. Burada gördüğünüz gibi şekillerle gösterilmiş ama ben bunu acaba sayısal anlamda nasıl düşünebilirim şeklinde yormam gerekiyor. Şimdi kibrit çöpleriyle oluşturulan yukarıdaki örüntüde 6. adımda kullanılacak kibrit çöpü sayısı kaçtır diye sormuş. Bakıyorum. Birinci adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kibrit çöpüm var. İkinci adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tane kibrit çöpüm var. Üçüncü adımda ise ne yapmıştık? Şuraya kadar 11 saymıştık. 12, 13, 14, 15, 16. Burasının 16 olduğunu gördük. Şimdi bakıyorum şuraya kadar 16 olduğunu saymıştık. 17, 18, 19, 20, 21. Burasının da 21 olduğunu söylüyoruz. Şimdi bizim buradaki şekille gösterilmiş kısmı 6, 11, 16, 21. 6, 11, 16, 21. Bunu hemen bir sayfaya döküp sayfa üzerinde bu örüntü kuralını ve 6. adımda oluşabilecek kibrit çöpü sayısına hemen bakalım. Kibrit çöpleriyle verilen şekilli soruları sayısal hale döktük. Şimdi ne yapıyorduk? Örüntü sorularında temel aldığım öncelik sayıları çıkarmak. Sayılardan sonrasında da artış miktarını bulmak. 6 ile 11 arasında 5 fazlalık var. 11 ile 16 arasında 5 artış görülmekte. 16 ile 21 arasında da yine 5 artış olduğunu söylemek mümkün. Dolayısıyla benim artış miktarım nedir? Şöyle artış miktarı olarak yazalım. 5'miş. Peki ben ne yapıyordum? Artış miktarıyla terimin adım sayısını yazıyordum. Şimdi benim birinci adımdaki neyi bulmam lazım? Sayıyı bulmam lazım. 5n. Ben n yerine 1 koyarsam 5 kere 1 5. 6'yı elde edebilmem için ne yapmam gerekiyor? 1 eklemem lazım ki 6 sayısına ulaşabileyim. Bu benim genel kuralım ya da örüntümün kuralı şeklinde ifade edebilirim. Genel kuralı bu şekilde çıkarttıktan sonra soru benden ne istemişti? 6. adımı istemişti. 6. adım isteniyorsa ne yapmam lazım?
N gördüğüm yere 6 yazmam sorunun çözümünde bana katkı olacaktır. 5 çarpı 6 artı 1. Dolayısıyla 5 kere 6 30. 30 ile 1'i topladığımda sonuç 31 olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak için videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.